Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın dağ gibi yani çok beklentiniz olmuş biri var arkadaşlar. Çok beklemişsiniz bunu yani. Olumlu, olumsuz diye beklerken bakın görüyor musunuz? Artık yani konuşmak istemiyorum dediğiniz anda bakın elinde çiçekle yani sizin gönlünüzü kazanmaya çalışan biri olabilir. Bakın görüyor musunuz? Yani dağ gibisiniz. Çiçek olabilir, hediye kutusu olabilir arkadaşlar. Uyan kısmını alın. Bakalım fincanınızda neler çıkacak başka. Bakın fincanınızın içi. Çok böyle kalabalıklar çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada S rakamı var arkadaşlar. Şurada bakın iki sulet yani. Onun isminde S harfi olabilir. Bu sizin isminizde olabilir arkadaşlar. İki kişi karşılıklı konuşma var. Konuşmanın üstünde bakın anahtarınız var arkadaşlar. Belki şu anda küskünsünüz, dargınsınız. Yani aynı eve taşınma olayı olabilir. Bakın anahtar tam ikinizi konuşma sohbetinin üstünde duruyor arkadaşlar. Bir eve taşınma olayınız olabilir arkadaşlar. Belki evlenir, taşınırsınız. Böyle bir söz konusu var arkadaşlar. Çünkü araya mesafe girdiğini görüyorum. Burada kaplumbağanız var arkadaşlar. Yani yuvanızı kuracaksınız gibi geliyor. Bakalım. Arkadaşlar şurada kayık var. Kayık içinde bakın. Gemi ya küçük kayık içinde 3 kişi oturuyor arkadaşlar. Yani üçünüz de aileden 3 kişisiniz. Hangi tarafa yol alacağınızı şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne yapacağım, ne edeceğim. Şurada bir boş koltuk var arkadaşlar bakın. Buna oturacağım diyen bir sürü insan var arkadaşlar. Yani bu koltuğa oturacağım diye bir sürü insan var. Hareket ediyor, çabalıyor arkadaşlar. Herkesten çok çabalayan sizsiniz. Siz olarak çıkmışsınız. Eğer isminizde T harfi varsa, isminizde, soy isminizde T harfi varsa bu koltuğa siz oturacaksınız arkadaşlar. İkili vakitlerde bakın bu masa değişimi, sandalye değişimi, iş değişimi olabilir arkadaşlarım. Bakın şurada da şöyle bakın. Anahtarınız var. Bakın anahtarı yanında da iki anahtar çıkmış. L harfi var arkadaşlar. İsminde, soy isminde L harfi olan birinden müjdeli haberiniz var arkadaşlar. Bekliyorsunuz da bakın S harfi var. Tam A harfi var. Bakın A harfiniz de tam çıkmış. İyi. Bu harflerde, isimlerde, soy isimlerde olan da bakın beklediğiniz haberiniz geliyor. Baya bir süredir beklediğinizi görüyorum ben. Artık ne olacaksa olsun bakın artık ümidimi kestim yani olacaksa olsun olmazsa da ne yapayım diyorsunuz. Bakın bekle bekle beliniz iki büklem şeklinde olmuşsunuz bakın. Aile büyüklerinden birine bir sırlarınızı anlatıyorsunuz arkadaşlar, hafifliyorsunuz. Ama yakında bakın bu aile büyükleriniz de ondan büyük bakın. Tanıdık arkadaşlarına falan anlatabilir. Duyunca üzülebilirsiniz arkadaşlar. T harfi var. Burada da bakın E harfiniz var. Görüyor musunuz? Bunlardan haberleşmeler var. Konuşma var arkadaşlar.
Ay doğuyor arkadaşlar. Yani ayın 15'i karanlıksa 15'i yarıktır. Bakın çok çabaladınız. Buraya gelene kadar çok çaba harcadınız. Bakın birbirine el ele tutuştuğunuzu görüyorum. 4 kişisiniz ama biri çekilmiş. Aileden birileri olabilir. Çok zor zamanlar geçirdim bakın. Çabaladık, başka ettik. Şurada yatan hastanız varmış. Bakın ayağa kalkmış. Belki bunu iyiliği için mi çabaladınız? 4 kişi el ele vermişsiniz. Bakın bir tanesi çekip gitmiş. Yolunu kendisi çizmiş olabilir. Bakın biri de uzaklarda biri olan biri olabilir arkadaşlar. Bakın yol ağzında iki konuşma var arkadaşlar. Konuşmadan sonra bakın görüşmeler gelebilir arkadaşlar. Bakın şurada bir sürü hayatınızı almadığınız, sınırlı bakışı olan bir erkek var arkadaşlar. Yani siz emin değildiniz bunun şeysinden. Belki kadın da olabilir karşınızdaki arkadaşlar. Çok bakın uzun boylu olarak çıkmamış. Kadın da olabilir karşınızda. Bir sürüdür hoşlanıyorsunuz bu kadından olabilir. Yani erkektir olabilir. Ama ki bakın cesaretiniz var. Kaç kere söylediniz, konuştunuz, bu balık etli olarak çıkmış. Konuşmuyor. Esmer tenlerde bakın ince uzun. Konuşmadığı çıkmış ama arkadaşlar bu insana konuşabilirsiniz. Yani sizden bir adım beklediği çıkmış. Artık şu bir adım atsa son adımı yine konuşsam bakın. Üçlü vakitlerde bundan konuşmanız olur arkadaşlar. Konuşuyorsunuz bakın konuşuyorsunuz, sarılma var, böyle yüz yüze görüşmeleriniz arka arkaya geliyor arkadaşlar. Üçlü vakitleri var arkadaşlar. Şurada da deniz atı çıkmış arkadaşlar. Deniz atı her zaman falda çıkmış. Kolunuzda kemanınız var. Bakın keman çalmaya çalışıyorsunuz. Müjdeli haberler alırsınız. Deniz atında yanında da kemanınız var arkadaşlar. Müjdeli haberiniz var bakın. Arkadaşlar şurada da bakın tilki gibi. Tilki mi desem, kedi mi desem bakın. Tavşan diyeceğim ama kulağı yok. Sürekli bakın sizin kapınız önünde yani. Sürekli bakın dinlemek için elinden gelen yapan biri var bakın. Bunu insan olarak yorumluyorum ben, tilki değil de bakın kuş var. Kuşu da engelliyor arkadaşlar. Yani size gelecek güzel olumlu haberleri engellemeye çalışan biri var. Bunun farkındasınız arkadaşlar. Aynı apartmanda da olabilirsiniz çünkü aranızda mesafe yok yani. Çok yakın olarak çıkmış. Bir yere ziyarete gidiyorsunuz, elini öpüyorsunuz. Bakın büyüklerinizi iki kişinin elini öpüyorsunuz arkadaşlar. Uzun yol mesafe yürüyebilirsiniz. Elinizde çekiç var arkadaşlar. Artık devalları kırma zamanı. Yani artık yani küskünlükler bitirme zamanı. Dargınsınız, küskünsünüz, artık düzeltme zamanı diyebilirsiniz. Çünkü o da hayatına birilerini almış. Siz de hayatınıza birilerini dahil etmişsiniz. Ama birbirinize kıymetinizi yeni anladığı biri çıkmış arkadaşlar. Yani yeni yeni tanıştınız, baktınız uymadı kafa kafaya, yeni ayrıldığınız çıkmış. Karşı tarafta 2-3 sohbeti var. Telefonda konuşuyordur arkadaşlar. Ama o da bakın. O da kendi şeysine, köşesine çekildiği çıkmış. Şu anda yalnız olarak siz de yalnızsınız.
Şurada da uçurtma var arkadaşlar. Bakın uçurtmanı uçurtuyorsunuz. Yani birine haber yollamaya çalışıyorsunuz. Çekiniyorsunuz arkadaşlar. Belki bu insanın numarasını bile bulmuş olabilirsiniz. Mesaj atacaksınız, çekiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesajı alırsa yanlış anlarsa, mesajı atarsam yanlış anlarsa ne olacak? Korkularınız var arkadaşlar. Yani belki numarasına da yetişmiş olabilirsiniz. Yani birilerinden araştırarak bulmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama mesaj atmanı çekindiğiniz çıkmış. Çünkü bunu evli olarak görüyor olabilirsiniz. Belki evlendi diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar bu insanı. Evlendi diyerseniz evlendiğini görmüyorum. Belki hayatında biri vardır geçici olarak. Bakın mutluluk var mı diyerseniz bakın sürekli yaşı çok genç bir kız var burada. Zayıf, incecik biri var hayatında. Erkek de olabilir, kadın da. Aynı çatı altında kaldığını da görüyorum arkadaşlar. Yani evlilik mi bilemedim ama evlilik de olabilir gerçi. Aynı çatının altında var bunlar ama sürekli bakın dışarıya mutluluk havalarını saçıyorlar ama ev içinde bakın sürekli kavga, benim dediğim olur, sen dediğin olur bakın. Yani şurada şelaleniz var. Şelale akıyor. Şelalenin altında sizsiniz arkadaşlar. Yani bu evlenmiş insansa da bakın artık sizi düşünüyor bu. Yani bitirmeye çalışıyor olabilir ilişkisini. Yani öyle sürekli kavga gürültüden sıkıldım. Keşke yanlış seçim yapmasaydım diyen bir erkek bakın. Duruyor. Şurada da sizsiniz. Arkanızda da bakın tavus kuşu var arkadaşlar. Tavus kuşunu görüyor musunuz? Kanadını açacaksa çok güzel olacak. Halbuki zaman lazım diyor. Biraz bekleyiş lazım diyor. Anlayış lazım diyor arkadaşlar. Uçan kuşunuz var. Şurada uçuyor, size haber getiriyor. İki göz var arkadaşlar. Yani bu insanı hayatında olan kadın sizi de biliyor olabilir arkadaşlar. Ama gözünü sürekli size takan biri var. Bu kadın ince zayıf olarak çıkmış arkadaşlar. Yani siz artık istemiyorum deseniz bile bu kadın sizi istiyor arkadaşlar. Böyle durum var yani. Sürekli sizi düşünen biri var burada. Burada 5 rakam var. Beşli vakitlerde bir konuşmanız olur. Bakın bir yol ağzında konuşmanız olabilir arkadaşlar. Yani halbuki evden çıkmayacağım diyorsunuz. Evden çıkmayı düşünmüyorsunuz. İsminizde, soy isminizde M harfi var mı arkadaşlar? Böyle harf varsa güzel haber geliyor. Müjdeli haberinizi de alacaksınız. Şurada Z harfi görüyorum arkadaşlar. Şurada tencere kaynıyor arkadaşlar. Yer ocak yapılmış. Z, E harfleri var bakın. İki tane E, F harfi görüyorum ben burada. Böyle V harfiniz de var bakın böyle. Böyle bir tencere kaynıyor arkadaşlar. Böyle köy gibi böyle bir yerde bakın. Sofra böyle. Herkes tabağını kendisi taşıyor arkadaşlar bakın. Herkes elinde tabağı, çanağını kendi taşıyor. Böyle bir etkinliğe katılabilirsiniz. Burası düğün olabilir arkadaşlar. Köyde böyle bir şey olabilir. Kına gecesi olabilir. Kalabalık çünkü.
O kadar kalabalık çıkmış ki bakın şurada da sırasıyla koyulan iki tane böyle masa gibi bir şey var arkadaşlar. Yani yiyenler gitti burada da yiyor, yerde de yiyor, böyle yere oturmuşlar. Böyle bir durum var. Arkadaşlar bakın artık diyorsunuz yani siltelanıyorsunuz. Neden ben bu haldeyim arkadaşlar? Neden bu haldeyim diyebilirsiniz. Yani sürekli dualarım icabat olmuyor. Neden diyorsunuz? Ama dualarınız icabat olacak arkadaşlar. Çok az zamanı var bakın. Boyunuz uzamış. Bekleye bekleye bir şeyler uzaktan uzağa takip ediyorsunuz. Yani yüz yüze gelecek şansınız yok gibi geliyor. Ama yüz yüze geleceksiniz arkadaşlar. Böyle şans olacak çok yakın zamanda. Konuşma, görüşme bakın. 2-3 kişi bir toplantı gibi bir masada oturacaksınız, konuşacaksınız arkadaşlar. İş toplantısı olabilir burası. Öyle bir etkinlikte bir konuşma var. İki çift laf oluyor, sonra arkası da geleceğini görüyorum ben. Arkadaşlar kıyıdan köşeden baktığınız yani aynı apartmana yakın yerde olan iki çift var. Bakın yaşlı, bunları bir ziyaret edebilirsiniz. Eskiden yaşadığınız konu komşunuz olabilir arkadaşlarım. Umarım beğeniyorsunuzdur canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Ben de sizin yorumlarınızı bir bir okuyorum arkadaşlar. Memnun oluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Yani beni mutlu ediyor yaptığınız yorumlar arkadaşlar. Bakın. Şuna görüyor musunuz? Yani şöyle bir toplantı bir şeyler var arkadaşlar bakın. Şuradan şuraya geliyorsunuz. Şurada da bakın çuval ağzı dolu. Ağzına kadar dolu. Yani bir arkadaşınız vardır, sıkıntılı bir süreç yaşıyordur. Ağzına kadar da içi dolmuş arkadaşlar. Hazır patlayacak bomba gibi arkadaşlar. Bu dostlarınız bakın oturup sohbet muhabbet edeceksiniz. Yani kıyıdan köşeden bakan biri var arkadaşlar. Siz de kıyıdan köşeden bakıyorsunuz ama nedense bir araya gelemiyorsunuz. Bakın bakışmalar var, görüşmeler var. Yani kıyıdan köşeden biliyorsunuz. Hatta arabasını bakın. Şurada park edilmiş arabaları içinde bu insan arabasını bile tanıyorsunuz arkadaşlar. Plakasıya kadar tanıdığınız çıkmış bakın görüyor musunuz? Bu da size her şeyden haberdar olmaya çalışıyor. Siz de aynı. Ama siz konuşmuyorsunuz arkadaşlar bakın. Sırlanıyorsunuz. Yani insan böyle sınırlı görünüme iyi olabilir bakın. Korkuyorsunuz, sinirlenip. Eğer erkekseniz de sinirli bir kadın sinirli gibi geliyor diyebilirsiniz. İnce zayıf olarak çıkmış bir aslanlarda biri bu. Ondan konuşmanız, görüşmeniz var bakın. Bu kendi konuşmayacak ama arkadaşlarından birilerini araya sokacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın kumrular gibi olacaksınız. Konuşma var, görüyor musunuz? Bu isminde N harfi var, V harfi var bu insanı. Bundan görüşme konuşmalarınız var arkadaşlar. İki tane göz var. Sürekli sizi takip ediyor bakın. Takiptesiniz arkadaşlar. Bakın perdemi açıyorum. Camı önünden bakıyorum. Karşıdaki bana bakıyor diyebilirsiniz. Yani o kadar sıkılmışsınız ki bakın.
Karşıdakiler, siz yalnız yaşıyorsunuz. Karşı tarafta çift olarak görüyorum. Sinir oluyorsunuz. Yani perdeni kapatmaya çalışıyorsunuz. Bakın kapatıyorsunuz. Sonra bir yerlere oturmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da biri geliyor arkadaşlar. Çantasında sırtına takmış. Arkasında da kısmetiyle geliyor arkadaşlar. Bakın kısmetiyle ait olmuş. Arkasında kısmetiyle gelen biri var. Kapınıza kadar geliyor. Aile yuvanıza yani yeni insanlar eklenebilir. Damat olur, gelin olur. Böyle şey var. Bakın yol bu tarafta diye şu damat olabilir. Size doğru yolu gösterme, yol gösterme işaretleri var. İki tane iki yerde arkadaşlar. Güzel haberlerinizi bekliyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.